Ninja Tools üzerinden şu an anlık olarak kontrol ettiğimde long short oranlarını anlıkta demin e, ortalama olarak söylüyorum. Göz aşina şeyim, gözümün hatırladığı kadarını söyleyeceğim. Ortalama olarak şurada yüzde kırklık kırk beşlik long oranları görürken short oranlarının çok daha baskın olduğunu biliyorum. Tabii on dakika önce falan, çok değil. Şu anda elli beşlere, elli ikilere, kırk dokuzlara, elli ikilere çıkan oranlar görüyorum. Kesinlikle shortlar demin çok daha baskındı. Şu an shortların bir baskınlığı olsa da yeteri kadar baskınlık görünmüyor son bir saatte. Çünkü longlarda bir atak var. Bizim bunu nasıl yorumlamamız lazım? Bizim bunu şu şekilde yorumlamamız lazım. Market güzel bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Bakın B T C U S D T tarafına geldiğimiz zaman market çok güzel bir yükseliş yaptı. Günlükte kanal orta bandına kadar yükseldi. Orta bandına temas etti. altmış dört bin altı yüzlere geldi. Şimdi buradan bir miktar tepki yemesi, aşağıda altmış bir bin sekiz yüz, altmış bin dolarlara kadar bir geri çekilmesi bizim için problem teşkil etmemeli. Yani buradan yeniden düşüyor muyuz falan, bu soruları gö-, sormaya gerek yok. Bu ufak geri çekilmelerin bizleri olumsuz etkilememesi lazım. Ben bu tarz analizleri, bu tarz bilgi paylaşımlarını da zaten aa işte buradan düşüyor shortlayalım, hemen şuradan longlayalım gibi böyle bütün hareketlerden faydalanmaya, istifade etmeye çalışan biri olarak söylemiyorum. Sadece şöyle, belli başlı yatırımcılar buradaki fiyat hareketlerinden istifade eder. Belli başlı yatırımcılar da ne yazık ki fazla panik duygusuna kapıldıkları için bu tarz kırmızı mumlarda yeni düşüşlerin gelebileceğini düşünerek satmak isterler. En azından bunlara da bir miktar, bu arkadaşlarımıza da bir miktar bilgi aktarabilmek için bu tarz geri çekilmelerin olabileceğini bahsediyorum. Yoksa bana kalırsa kişisel olarak söylüyorum, sepet yatırımı yapmış biri olarak, altcoin sepeti olan biri olarak söylüyorum. Benim için hiçbir önemi yok. Bana göre Bitcoin düşmüyor. Yani altmış bin dolara kadar gelse de yine düşmüyor derim. elli dokuz bin beş yüze gelse yine düşmüyor derim. Benim için Bitcoin düşüyor diyebileceğim seviye artık elli dört bin doların altındaki günlük kapanışlardır. Eğer böyle bir şey görürsem evet Bitcoin düşüyor diyebilirim. E bunun dışında şu bölgenin altında fiyat atakları görürsek, elli bir bin doların altında haftalık kapanışlar görürsek o zaman Bitcoin düşüyor diyebilirim. Ama o zamana kadar Bitcoin düşüyor diyemeyim, de, diyemem altcoin sepeti olan biri olarak. Mevcutta kısa vadeli yatırım yapan birisi için ise dediğim gibi yani çok fazla istifade edebilecek durum var. Onu da ayrıca zaten konuşuyoruz.